Yani annenle görüşmeden oradan ayrıldın.
Görüşmedim. Deniz'i de bırakmadım tabii. Yani onu orada bırakamazdım. Aradım Deniz'i. Yalan söyledi, okuldayım dedi. Tabii annemin yanındayım diyemedi. Hemen olduğum yere gel yoksa bir daha beni göremezsin dedim. Ya haksız mıyım? Ben onu orada bırakabilir miyim? Hadi o evladım diye sarılıyor da Deniz bunu nasıl yapıyor? Ya nasıl hiçbir şey olmamış gibi? Olan bunca şeyi nasıl unutur, yokmuş gibi davranır? Yani aklım almıyor.
Ah Derya, aslında bunu kendine söylüyorsun şu an. O günleri hiç unutmadın, unutamadın. Sen de haklısın. Hayat işte bazen böyle zor sınavlarla sınıyor bizi. Bir yanın anne özlemiyle yanarken bir yanın babana kıyamıyor. Deniz'in seni önemsemediğini, sözünü dinlemediğini düşünüyorsun. Bence kardeşin için çok kıymetlisin. Bundan kuşkun olmasın. Deniz nasıl, o nasıl karşıladı bu durumu?
İyi değil. O da son günlerde çok zorlandı. Ben bugün onu da çağırdım. Beraber görüşelim diye. Birazdan gelir, sorun değil değil mi?
Sorun değil. İyi etmişsin. İkiniz için de oldukça zor bir dönem bu.
Bir de yani o gelmeden anne ne demek tattım ben. Sonra annemi kaybedince içimde bir boşluk oluştu. Ama o hani böyle bir şey hiç tatmadı. Hiç bilmiyor. Ama olanları biliyor. Nasıl olur da bu kadar büyük bir hevesle annesine kavuşmak ister? Yani onun daha kolay öfkelenmesi gerekmiyor mu?
Aksine senin tanıklık ettiklerini o görmedi ki, sadece duydu. Bu yüzden sendeki derin yara izlerini o taşımıyor. Annelik duygusuna gelince, annesi ölmüş olsaydı belki dediğin gibi olurdu. Ama annesi yaşıyor. Ve sendeki gibi anılar olmasa da o da annesiyle yeni anılar biriktirebilme şansı olduğunu biliyor. Yani sen kaybettiklerinin hasretini çekerken o kavuşabileceklerinin umuduyla yaşıyor. Efendim Tuna? Tamam gelsin. Deniz gelmiş. Buyurun.
Hoş geldin Deniz.
Hoş buldum. Ablam sizi bugün fazla yormadıysa ben de eklendim size.
Olur mu öyle şey? Daha yeni başladık sayılır. Otursana. İkinizi birlikte dinlersem daha faydalı olur. Nasılsın Deniz?
Çok iyi değilim aslında. Konuları biliyorsunuz zaten.
Az çok biliyorum. Anladığım kadarıyla senin de bu haftan çok zor geçmiş.
Öyle oldu maalesef. Ya annem ilk çıktığında her ne kadar çok sevinsem de beni zorlu bir yolun beklediğini biliyordum.
Beni kastediyor.
Yani aslında başta sendin tabii. Ablam yüzüme kapattı. Takip etmiş bizi. Şüphelendi yanına geldiğimden demek. Yanına çağırıyor şimdi.
Hemen git, bekletme ablanı.
Anne sen de gel. Ne olacaksa olsun artık yeter.
Sana git dedim. Ablan haklı.
Ya anne iyi de sen burada nasıl kalacaksın ya? Şuraya bak, ev başına yıkılacak.
Sen beni merak etme Deniz'im, kalırım ben. Beni saraya da götürsen oraya da içimdekilerle gideceğim.
Ya iyi de anne şuraya bir baksana ya. Küf, nem, rutubet, hasta olacaksın burada.
Ben bunca zaman nerelerde kaldım? Sen beni merak etme. Hadi kızdırma ablanı. Ben suçluyum. O ne dese ne yapsa haklı.
Anne cezanı çektin sen.
O suçlar cezayı çekmekle bitseydi girdiğim o delikten hiç çıkmazdım. Ama bitmiyor işte. Bitmiyor kızım. Sen de uzak dur benden. Geldin. Sen beni gördün. Ben seni gördüm. Artık hayatına dön. Beni içine katma. Ne düzenini boz, ne de ablanla aranı.
Anne sen ne diyorsun?
Sana git diyorum. Benimle görüşme diyorum. Benden uzak dur diyorum.
Anne sen üzüldüğün için böyle söylüyorsun. Ben geleceğim yine. Geleceğim.
O zaman ben bir yolunu bulur. Senden uzaklara giderim.
Bu mu yani? Vicdanımı sızlatmak için beni buraya mı çağırdın?
Gerçekleri hatırla diye seni buraya çağırdım.
Tek bir gerçek var abla. O kadın bizim annemiz.
Burada yatan da bizim babamız. Hastalıktan ölmedi. Kaza geçirip ölmedi. O senin kollarına atladığın annen öldürdü onu. Sevgilisiyle bir olup öldürdü.
Biliyorum abla. Ama bunların hepsi geçmişte kaldı artık. Ya 30 sene oldu. Babam öldü diye annem de mi ölsün?
Ölsün. Evet ölsün. Benim babamı toprağın altında çürüyorsa onun yaşamaya hakkı yok. Onun sana sarılmaya da hakkı yok. O bizim düşmanımız. Tamam mı? Düşmanımız.
Ben senin gibi düşünmüyorum, kusura bakma abla. Evet. Sen bana yıllarca annelik yaptın. Ama ben artık annemi istiyorum. Ya ben anneme sarılmak istiyorum. Koklamak istiyorum. Kucağına yatmak istiyorum. Annemi istiyorum ben abla. Yıllar önce yaptığı bir hatanın cezasını çekti kadın zaten.
Hata mı? Ya sen buna nasıl hata dersin? Bunun telafisi yok ki. Bizim babamız öldü. O katil babamızı öldürdü. Sen buna ya nasıl hata dersin?
Ya babamız öldü abla. Ama annemiz yaşıyor. Bizim ölülerle değil, dirilerle hayatımıza devam etmemiz lazım. Bunu artık şu kafana sok.
Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Çok, çok özür dilerim. Deniz, Deniz. Deniz, Deniz.
Deniz. Baba. Bayağı zoruma gitti tabii. Koca insanım ben. Ablam ya. Beni gözümden sakınan ablam ilk defa böyle bir şey yaptı.
Tekrar tekrar özür diliyorum. Gerçekten aklım başımda değildi.
Biliyor musunuz doktor hanım? Ben yıllarca annemden nefret etmek için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama olmadı. İçimde ablamınki gibi bir nefret yeşermedi. Ya ölen baba benim de babam sonuçta. Çok düşündüm ben karaktersiz miyim, neden ablam gibi hissetmiyorum diye. Çoğu zaman suçluluğunu duydum ben bunu. Ama yok, yapamadım işte.
Küçük kardeşler çoğu zaman büyük kardeşin becerileri karşısında kendini yetersiz bulurlar. Onun hissettiklerini hissetmeye çalışırlar. Ama büyüyünce tam tersi istikamete gidebilirler. Belli ki Deniz de zamanında çok zorlamış kendini ablası gibi olmak için. Üstelik annesine hisleri konusunda bile. Ablan gibi hissetmemen çok doğal. Hayata aynı yerden başlamamışsınız.
Zaten istesem de onun gibi hissedemem. Çünkü artık onun ne yapacağını kestirmekte zorlanıyorum.
Neden öyle söyledin?
Ben ne yapacağımı bilemedim. Gitsem mi, kalsam mı? Gecenin bu saatinde bu yaşta kadın dışarıda ne yapıyor? Sonra aklıma tek bir şey geldi. Tahir. Babamın katili, annemin aşığı. Onu görmeye gidiyor herhalde dedim.
Tahir annenizden önce mi çıkmıştı cezaevinden?
Evet. Adını duymak bile midemi bulandırıyor.
Annesini bile yeni yeni konuşmaya başlamışken Tahir meselesine girmeye hiç hazır değil.
Dayanamadım. Takıldım annemin peşine. Ne yapıyor bu ya? Dur! Dur! Yapma. Derya. Yeniden içeri girmeyi kafayı koymuş. Yani avukat olarak bunu daha önce görmüştüm. Hapisten yeni çıkan bazı kişiler tekrar başka suç işleyerek tekrar hapise girmek ister. Annem de hırsızlık suçuyla tekrar hapse girmek istemiş.
Neredeyse ömrünün 3/4'ünü cezaevinde geçirmiş bir kadın Neriman. İçerideki hayat esaretten çok alışkanlıklarıyla dolu. Dışarıdaysa bağ kurabileceği tek şey kızları. Ama onlar da olmazsa dışarıda olmanın pek bir anlamı kalmamış onun için. Sonra ne oldu? Annen seni görünce ne yaptı?
Nereye gidiyoruz? Biraz önce seni orada ilk gördüğümde kim bu dedim. Sonra gözlerine bakınca Derya bu dedim. Benim Derya'm. Her şey değişiyor ama gözler hiç değişmiyor. Seni dünya gözüyle gördüm ya. Çok şükür Allah'ıma.
Bütün öfkeme, nefretime rağmen tuttum onu ben eve getirdim.
E tabii benim şaşkınlığımı tahmin edersiniz. Annemi karşılamaya gittim diye bana tokadı basan ablam, annemle gecenin bir yarısı karşımda. İşlerimi ayarlayamadım aşkım da o yüzden uğrayamadım. Yok, keyifsiz falan değilim ya. Aşkım ben seni sonra arayayım mı? Kedi pencereye çıktı da.
Sakın bana bir şey sorma.
Anne. Gel. Gel. Şöyle oturalım gel. Annem. Anne tamam ağlama. Tamam bak. Ne olduysa oldu. Ablam getirdi seni buraya. Geçti artık. Tamam anne.
Ablam annemi getirmişti getirmesine ama bir kez olsun kadının yüzüne bakmadı. Aynı sofraya bile oturmadı onunla. Kadıncağız kendini sığıntı gibi hissetti haliyle.
Ne yapacaktım? Ha? Ne yapacaktım? Senin yaptığını mı yapacaktım? Kollarımı açıp kucağına mı atlayacaktım? Ne yapacaktım?
Ya ben onu mu diyorum abla sana ya? Onu mu diyorum? Ya madem kadını eve getirdin bir güzel söz söyle, bir umutlandır, bir şans ver kadına ya.
Ya saçmalama ya, ne şansı? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Sahi Derya, anneni neden getirdin eve?
Şöyle güzel bir duş al annem, kendine gelirsin.
Tamam kuzum. Ama sonra giderim ben.
Nasıl yani? Nereden çıktı o şimdi?
Halimize baksana. Derya'm beni buraya getirdiğine pişman oldu. O yüzüme bakmazsa aynı çatı altında olmak neyimize?
Anneciğim ablama biraz zaman versen. Yani bak kıyamadı, kendi eliyle getirdi seni buraya. Tamam.
Deniz'im,
Annem.
ben bu musluktan pek anlamıyorum.
Nasıl anlamıyorum? Normal duş işte anne.
Yani böylesini hiç kullanmadım. Sen bana bir kova getirsen de ben dökünerek yıkansam.
Tamam peki getireyim. Ne yapıyorsun burada?
Sakın onu boşuna heveslendirme Deniz. Aynı çatı altında oluyor olmamız öfkemi azaltmıyor, haberin olsun. Evet, öfkem azalmadı. Ama onun o zavallı halleri kabul etmem lazım. Acımaya başladım ona.
Anne ne yapıyorsun? Niye ayıklıyorsun onları?
Ben içerideyken yemeklerin etlerini emzikli çocuklu annelere verirdik.
Ya anneciğim içeride değilsin artık, rahat rahat yesene.
Böyle alışmışım ben. İçim almıyor zaten.
Anne. Anne. Anne.
Efendim kuzum.
Anneciğim niye yatağında yatmıyorsun?
Yatak o kadar yumuşak ki beni içine alacak zannettim. Ben sert yerlere alışkınım ya.
Anneciğim olur mu öyle şey? Bak güzel güzel yatağında yat.
<laughs> Benim güzel kuzum. Siz yanımdasınız ya o kadar mutluyum ki.
Canım annem benim.
Günaydın.
Günaydın canım anne.